Aslı.
Şarkı benim hep canımı çok acıtan bir şarkıdır. Ne sana çok bakmaya çalıştım, ne oraya çok bakmaya çalıştım. Hayatımda en ağladığım ve en korktuğum şarkıdır, en korktuğum kadındır. Öyle buradan vurdun yani beni.
Sen bu şarkının sendeki izi ne? Şarkının ve hikayenin...
Ben beni çok acıtır yani, ne bileyim küçüklüğümden beri çok benzer bizim hayatlarımız.
Tabii hikaye...
Ben de sekiz yaşında öyle şarkı söylemeye başlamıştım.
Sen sekiz yaşında mı sahneye çıktın?
İlk sekiz yaşında Gülhane'de Türk halk müziği söyleyerek çıktım.
sekiz yaşında. E, tabii ki hikayenin e, kadın ve erkek boyutuna baktığınız zaman oradaki şiddeti inanılmaz bir şekilde takip ediyorsunuz ve kurtulamamak ondan, yani şöyle bir hayatına geri dönememek noktasında artık bu nasıl bir şeydir, nasıl bir insanlıktır diye bir insan, yani sen affetsen ben affetmem yani.
Evet. Al- Allah kimsenin başına vermesin. Evet, evet, aynen.
Ya bu, bu isyanları tabii ki çok doğal karşılıyorsunuz.
Çok acıtır ya, çok acıtır bu yani.
Hazırsan eğer seni jürinin karşısına alıyorum Yeşim'cim.
Tabii.
Bol şans.
Elbisenin e, gördüğün gibi kolların burada kısa, bilezikler var. Saçla biraz daha ka- kabarık e, sağ tarafta bırakmalısın. E, bir tane altın kolye vardı mesela boyunda, onu da e, dikkatimi çekti. Yani bence moda programı olduğu dolayı o elbiseler, takıları, saçlar, makyajlar birebir yapmalısınız. Ee, senin için emin değilim. Düşüneceğim.
Ben önce bir şey sormak istiyorum. Niye Bergen? Yeşilçam konsept, Yeşilçam konsepti işlenirken niye Bergen? Çünkü Bergen bir Yeşilçam sanatçısı değildi rahmetli. Çok güzel sesli, çok güzel bir kızcağızdı. Ama şanssızlıklar peşini bırakmadı, akıbeti kötü oldu. seksenli yıllarda şarkıcı türküsü furyası başladığı zaman yapmış olduğu bir iki filmi var, o kadar. Yani bir Yeşilçam sanatçısı değildi aslında. Niye onu seçtiniz?
Onu seçmemdeki sebep hem e, insanları hatırlatmak hem de bir noktaya dikkat çekmekti. Bunun yanı sıra Yeşilçam'da e, bir filminin bulunduğu için bu tiplemeyi yapmak istedim. E, benim için de e, çok özel birisi kendisi. Babaannem de çok severdi. Babaannem büyüttü beni. O yüzden Bergen'i tercih ettim.
İyi yaptınız. Ben de ta- iyi tanırım onu o zamandan. Ufak tefek çıtı pıtı bir kızcağızdı ama kaderi kötü oldu. Yapılacak bir şey yok. Siz de madem bunu arzu ettiniz, bunu yansıtmaya çalıştınız. Şansınız açık olsun.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Çok gönülden yaptığını gördüm.
Ee, ama tabii o bir oyuncu değildi. Sen de o oyuna paralel davranmadın ama güzel hazırlanmışsın. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Neslihan, ben şu şekilde katılmıyorum. Ruhsuzdu. Şimdi oraya bakıyorum. Tamam, dümdüz bir şey ama biraz ruh katmamışım. Ruh, daha ruh katsaydın ki sen bunu yapabileceğine inanıyorum o ruhu. O ruhu verememişim. Ben bu girilen kimliklerin, bu özel sanatçıların kim- kimliklerine giriyorsunuz ama biraz da ruh vermenize bakıyorum. Kusura bakmayın ve böyle de değerlendireceğim. O ruhlarla birlikte sizi burada görmek istiyorum. İlle bir kıyafeti giy, aynı ona benze, dön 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 yürü. Yok böyle bir şey. Biraz da çalışın, o ruha girmeye çalışın. Hepsi, hepiniz oyuncunuz var, şarkıcınız var, mankeniniz var ki buna alışıksınız diye düşünüyorum.
Hazırlanmışsın. Hani o fark ediliyor. Ee, elbiseni diktirmişsin. Evet, daha kapalı bilmem ne uyarlaması ama o hissi veriyorsun. Benim için önemli olan bu canlandırmada bütün performanslar için o hissi vermek. Zaten birebirini istemiyorum ama hissettirebiliyorsanız e, yakaladınız ve okeyim ben.
Teşekkür ederim.
Perihan Hanım.
Evet, sevgili Serdar'a ben de katılıyorum. Sinema adına baktığınız zaman Bergen eee, bir Yeşilçam'dan değil. Bir tane film çekmiş. O da ne yazık ki şiddet gördükten sonra eee, bu film teklifi gelmiş ki insanlar daha çok eee, ilgi göstereceklerini düşünmüş sinemacılar. Eee, ama kadına şiddet konusuna dikkat çekmek istedin. Onun için belki bunu yapmak istedin. Eee Söyleyecek bir şeyim yok. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun inşallah. Bergen'e de Allah rahmet eylesin diyorum.
Teşekkür ediyoruz.